Bana en başında söylemesi gerekiyordu. En başından. Hem de uyuşturucu. Ama iftira diyor. Öyle de olsa niye saklasın ki bugüne kadar? Of. Aklım karma karışık oldu.
Hoş geldin usta. Annem iyiydi, toparladı, ben de geleyim dedim. Eyvah eyvah. Fırtına çıkmış yine usta. Ne bu halin, hayırdır?
Öğrendi hapse yattığımı.
Kim? Nana abla mı?
Aşağılık bir suçtan sabıkalıyım onun gözünde. Hesap sordu bana doğru mu diye. Nasıl düşünür bunu Merdo? Nasıl?
Yani yapar usta. Ya kızmadan bir düşünsene usta. Haksız mı sence? Ya neler neler yaşamışlar, neler atlatmışlar, kimlerle kimlerle karşılaşmışlar bunlar. Düşünsene bir. E kimseye güvenememiş bu kadın. Ama sana güvendi. Ya belki uzun zaman sonra ilk defa birisine güveniyor. E o da sensin. E bu kadar güvendiği insanın bir anda hapis yattığını öğrenince sarsılması normal değil mi? Buyur usta.
İstemiyorum.
Özür dilerim. Bir an bile inanmamalıydım suç işlediğine.
Ben de özür dilerim. Bunu sana söylemeliydim. Bana güvenin sarsılsın istemedim. Ya bu yüzden çekip gidersin diye sustum. Yanlış yaptım.
Bir yere gittiğimiz yok. Güvenim de yerinde duruyor.
Seni şimdi ben daha iyi anlıyorum. Ama yine de bilmek istiyorum. Neden bu senin başına geldi? Nasıl oldu?
Hoş geldin abi. Çay içer misin?
Açık olsun.
Hiçbir şeyden haberim yoktu. Bir gece polisler uyuşturucu satıcısının buraya girdiğini görmüşler. Baskın yapmışlar. Yüzünü görmedikleri o adamın ellerinden kaçırmışlar. Ama marangozhanede arama yapınca uyuşturucu bulmuşlar. Dükkan üzerime olduğundan beni suçladılar. Anne, ortaya çıkar yakında, merak etme.
Oğlum.
İftiraya uğradım ben.
Yavrum. Yavrum.
Abi gitme.
Almayın onu. O bir şey yapmadı.
Abi gitme.
Ne olur bırakın onu. Ne olur almayın onu bizden.
Gelecek, gelecek. Anacığım gelecek.
Bizden. Oğlum, oğlum, oğlum.
Gelecek.
Almayın bizden.
Gelecek.
Oğlum almayın bizden.
Anacığım gelecek.
Almayın onu, ne olur almayın. Almayın onu, ne olur almayın. Ne olur almayın. Almayın.
Gelecek. Gelecek. Gelecek sultanım.
Şahidim de yoktu. Kafa dinlemeye mahallede bir tepeye giderim ara sıra. Oradaydım. Döndüğümde beni polisler karşıladı. İspatlayamadım. İki buçuk sene verdiler. Ama ben üç yattım.
Neden uzadı peki?
Rahat duramadım çünkü. İçeride gariban bir çocuk vardı. Onu korumak için kapışınca olanlar oldu.
Yedik bir altı ay daha. Ama helali hoş olsun.
Herkes perişan olmuştur. Peki, kim yapmış olabilir sana bu kötülüğü?
Asla ortaya çıkaramadım kimin yaptığını. Ben içerideyken de araştırma yaptılar. Ama iz yok. Ortalık bir durulsun. Allah büyük. O gelecek benim ayağıma, biliyorum.
Çok üzüldüm. İnan. Haksız yere suçlanmak nedir? Çok iyi bilirim.
Benim çıkardığım yangın bitmez öyle kolay kolay. Isındı ortalık. Ama tekrar tutuşmasını bilirim.
Çaylar geldi.
Eyvallah. Bu sefer alırım kardeşim.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Yarım kalmıştı. Yememiştik. Eline sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.